Bir şey var. Ee, ağır bir din diline maruz bırakılıyoruz. Halbuki ayrıyeten bir din dili diye bir şey yoktur. Hayatın dili vardır. Ve insanların burada birbirleri rahatlıkla konuşabilmesi lazım. Şimdi vatandaş Kur'an okuyacak, abdestsiz dokunmaması gerekiyor. Peygamberin ismini anacak, e, Arapça cümleler söylemesi gerekiyor. Mesela sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatu vesselam. Bunu bir sürü insan söyleyemiyor. Şimdi bu eski Yahudilikte e, Musa'nın, Davud'un isimlerini e, yanına seremonik cümleler getirmeden okuyamazdın. Halbuki sahabe peygambere Ya Muhammed, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ey Muhammed diye hitap ediyordu. Ve aralarında böyle seremoni yoktu. Onlar abdestsiz Kur'an'a dokunamazlar falan diye bir şey yoktu. Ee,
Yani e, çok net olarak şunu mu söylüyorsunuz? Yani peygamberin adını anıyorsan peygamber derim.
tabii peygamberimiz dersin.
Bunda peygamberimiz derim.
Ha. Ben öyle söylüyorum.
E, Kur'an'ı elime almam gerekiyorsa da abdestli miyim değil miyim de bakmam yani.
Bakmam, aynen öyle.
Alırım Kur'an'ı elime.
Yani vatandaşlar abdestsiz Kur'an'ı ellerine alıp okuyabilirler. Ee, Peygamberimiz e, veya kısaca işte Hazreti Muhammed, Peygamberimiz diye konuşabilirler. Bu